Kez. Oluyorsa olur Seda Hanım, olmuyorsa hiç üzmesinler birbirlerini.
Solmaz ne diyorsun?
Yaşananlara da saygı duysunlar, yaşanan olaylarına.
Seda abla hep bana soruyorsunuz, Solmaz ne diyorsun diye.
O nasılsa yollarım onu da ondan. Sen önemlisin.
Annem ya.
Bana kızıyor. Onu yollarım, o benim için çantada keklik. Sen he de. Değil mi?
Sinirlerim bozuldu.
Sen he de ve onu hemen aparırım oraya. Bir işaretimle hemen hadi çocuğum dedim mi o söz dinler. Sen inat etme.
Ben inat etmiyorum ki. Ben bir tek zaten şu hayatımda bu yaşıma kadar herkese inat ettim. Bir tek Kaan'a inat edemedim. Etmeye çalışıyorum, hiçbir şekilde olmuyor. Ya yapamıyorum yani, bozuluyor yani, anladınız mı? Bozuyorum.
Bak Uğur, ben, Zeynep ablan ve annen aynı fikirdeyiz.
Eğer
Gidin bir kere daha. O çocuk zaten büyüklerini kırmaz.
ben hayır sizin isteğinizle değil kendi içinden gelmek istiyorsa gelirse özel odaya olur, konuşuruz.
Gelir gelir, o sen ağladın demin, üzüldü, mahvoldu, suratı gitti.
Kendisi gel konuşalım diyorsa gidelim diyorsun.
Adamın kaşı gözü yer değiştirdi çocuğumun. Günah.
Kendisi diyorsun eğer teklif ederse talibine hayır deyip sonra da gelip bana gel görüşme odasına gidelim derse olur diyorsun, öyle mi?
Talibine de şimdi ayıp olmasın yani.
İşte onu da kararı verecek, ondan sonra şey yapacak.
Kısa daha ne ayıp olacak.
Talibi neye uğradığımı şaşırdım diye.
İrem dedi ki benim için sakıncası yok dedi. Duymadın onu.
İnan burada durumlar o anki psikolojiye bağlı. O yüzden kusura bakma.
Aynen öyle.
Aşka herkesin saygısı var.
Evet.
Son bir şansı hak ediyorlar değil mi İremciğim?
Bence de evet.
Kaan kalk annem. Gel çocuğum. Bak ben çocuğumdan eminim. O sana soruyorum. Çünkü beni de bir yana bırakın. Bir anne var karşında, Cemile Hanım ve Solmaz'ın ablası için. Girin, hadi gidin.
Gitmek istiyorsa gel yani.
İstiyor. Önden o mu gitsin? Ama kızlar önden gider.
Odaya İstiyor mu ama benimle konuşmak istiyor mu?
İstetiriz biz sen şey.
<laughs> Öyle deme, kızıyor.
Hayır abi.
Peki hocaya soralım. Kaan istiyor mu? Bak istiyormuş. Solmaz istiyor mu? Yok diyeyim. <laughs> Yok diyeyim bari de.
Kaan ne diyorsun, istiyor musun?
Gidelim konuşalım yani Uğur abi konuşalım.
Hayır, zorluyor gibi olmayalım.
Yok yok.
Kusura bakmayın da benim aşkım bu kadar basit değil. Konuşalım yani. Neymiş bu?
Şuraya bak, hala nasıl hareketler yapıyor ya.
Kaan şöyle yap, uzat.
Vallahi var ya.
Elini uzat çocuğum. Şöyle elini uzat. Gel.
Allah aşkına.
Şöyle uzat.
Seda abla şimdi o kadar romantik değiliz.
Yok yok hayır, uzat elini.
Hı.
Elini uzatacak, götüreceksin. Şöyle yap.
Önce bir normal gitseydik keşke.
Ha. Bak.
Her şey güzel olacak, Senle olunca söyleme bana, aşka doyunca yalnız benim ol ömrüm boyunca. Her şeyin farklı, her şey güzel olacak. Senle olunca söyleme bana, aşka doyunca yalnız benim ol ömrüm boyunca. Her şeyin farklı.
Gitmeleri de gerçekten sizin de payınız var.
Ya Seda abla zaten bu işler birbirine kullanarak bıktığı gibi herkes de bıktırmışlar.
Vallahi payınız var. Değil mi Neslihan? Yok mu payları? Evet Cansel öyle güzel bir noktayı koydun ki özel odaya yolladın.
Aa, Cansel işini biliyor.
Mutlu olsunlar Seda abla onlar da. Seviyorlar birbirlerini.
Canlı canlı dinliyoruz, sizdeyiz. Hadi bakalım dökün içinizi, rahatlayın.
Konuş bakalım Solmaz Hanım.
Evet Kaan Bey, ne istiyorsunuz?
Sen ne istiyorsun?
Sen ne istiyorsun? Bak gözüme hep zaten rümeller kaçtı.
Kaçmış.
Bir gün ağlamaktan gözlerim şey olacak, bozulacak.
Solmaz, ben bir şey istemiyorum biliyorsun. Yani çok ağır şeyler yaşattın bana. Yani bunlar tam iyileşir mi derken aslında ben çok olumsuz bakıyordum. Hani seni seviyorum, hala seviyorum. Onu inkar etmiyorum hiçbir zaman. Etmeyeceğim de. Ama olumsuz bakarken sen tekrardan olumsuzluklar yaptın yaptın. Şu son 2 gün önce de tekrar bir şeyler yaşadık seninle. Tam konuşmaya başlamıştık. Ve tekrardan burada aynı şeyleri yapıyorsun. Bak yine başkasının adını ağzına alıyorsun. Anladın mı?
Ben konuşuyordum seninle, sen benimle konuşmuyordun.
Mikrofon takın, mikrofon takın bu arada Solmaz'a. Kaan, Nurullah bir şey söylüyor çocuğum sana.
İşte gene bir şeye vesile oldum Kaan, öyle söyleyeyim sana. Beni kullanarak gene ismimi söyleyerek, anladın mı? Oraya geldi. Bunu herkes gördü gene.
Ne oldu anlamadım.
Ama yorumcu Murat'a da bir şey söyleyeceğim. Az önce bir şey söyledi ya yorumcu Murat.
Anlamadım, ne dedi?
Az önce sen bir yorum yaptın ya. Ama emin ol.
O zaman sen aynı defalarca görüşme talebinde bulundun.
Bir
Neyse.
Öyle düşün olayı.
dakika, bir şey söyleyeceğim.
He çocuğum.
Yorumcu Murat görürsün.
Ayrıca Seda abla, bunu söyleyen insan Cansel'le 2 kere oturdu o koltuğa. Niye 2 kere aldı o zaman?
Tamam, konuyu dağıtmayalım arkadaşlar.
Siz 10 defa 20 defa aynı şeyler yapıyorsunuz.
O zaman bir kere demeyeceksin.
Her çıktığınızda burada artık insanlar da sıkıldı.
Boş konuşmayacaksın. Bak canım kardeşim, bak canım kardeşim, atasözü ezberleyip burada kendinle çelişme, anladın mı?
Bu nedir diyor böyle ya. Çocuk gibiler diyor. Canım kardeşim. Peki abicim. Kaan abi.
Atasözünü de doğru kullan ki, doğru kullan ki bir anlamı olsun. Yanında oturduğun kişiyle ikinci kez oturuyorsun diyorsun.
Tamam neyse.
Evet, konuya dönelim tekrar.
Sen DJ değil misin?
Solmaz'la Kaan konuşsunlar.
<laughs> Ay bu iyiydi.
O DJ desin, ben ona DJ diyeyim.
Peki hadi Solmaz seni dinliyoruz. Şöyle güzel bir yüzleşin.
Bir dakika. Hemen yüzleşeceğiz.
En son şeyde kaldık. Kaan dedi ki ben seni çok sevdim hala da seviyorum dedi. Heh.
Seda abla bakın bak Kaan, insanlar hata yapabiliyor, anladın mı? İnsanlar hata yapabiliyor.
Niye kaldırdın küpeni öyle?
Kalktı mı?
Ha, söyle tamam neyse boş ver, oynama küpenle.
İnsanlar hata yapabiliyor. Zamanında sen de hata yaptın. Ben seni sevdiğim için görmemezlikte. Ama sen bir daha yapmadın, tamam. Yapmadın. <laughs> Ben yapmış olabilirim ama ben de şu anda ders aldım yani, anladın mı?
Peki hatanı telafi etmek için ne yaptın?
2 gün seni aradım, 2 gün boyunca. Evet, sen ne yaptın?
Oo, felaket işler yapmışsın gerçekten.
Sen ne yaptın?
Ben nasıl göremedim bunları?
Aramasaydım sana kincilik mi yaptım?
Beni ne için aradın? Beni arayıp da dedim mi Kaan ben böyle böyle bir hata yaptım, özür dilerim, ben seni seviyorum, kaybetmek istemiyorum, seninle görüşmek istiyorum, tekrardan yüz...
Demedim mi? Dedim mi demedim? Dedim de.
Demedin. Sen beni nasıl aradın Solmaz?
Nasıl aradım? Anlat, anlat nasıl aradım?
Nasıl aradın cumartesi günü?
Nasıl aradım?
Biliyorsun sen.
Nasıl aradım? Ne dedim ben sana? Bak dedim, araya dedim soğukluk koyma dedim.
Tamam.
Hatırlıyor musun onları?
Evet.
Hafızan yerinde mi? Araya dedim soğuk.
Yerinde konuş böyle. Heh. Diyorum sana. Ha.
Anladın mı? Ondan sonra ben sana demedim mi insanlar hata yapabiliyor. Bak araya soğukluk sokma. Sonra ben seni sürekli gene aradım, aradım, aradım. Tabii ki de benim başım sıkıştı mı seni arayacağım. Kimi arayacağım?
Ve
Ben burada seni her şeyi biliyorsam seni arayacağım. Başka kimi arayacağım?
ondan yana bir sıkıntı yok ama sen benim kalbimi felaket derecede burada kırmışsın.
O zaman
Bana bütün düşmanlarımla bir oldun.
tamam.
Anladın mı? Bütün prim yapmak isteyen insanlarla bir oldun. Üstünde insanlara şans veriyorsun. Bunu en son yapacak insan sensin. Benim en güvendiğim insan sensin.
Evet ben de.
Her şeyimi seninle paylaşıyorum ve sen bu hani bana düşman kesilen insanlarla birlikte oldun.
Ben sana diyorum ki sen değil miydin? Eskilerle yaşadın mı ilerleyemezsin.
E tamam ama bak şimdi ben sana nasıl güveneyim?
İnsanlar hata yapabiliyor.
Şimdi aynısını bir dinle, bir dinler misin?
Ben sana zamanında nasıl güvendiysem sen de o şekilde güveneceksin.
Aynısını ben sana hiçbir hatamı, ben hata yapmadım sana, hatamı da telafi ediyorum ve bir daha tekrarlamıyorum.
Nokta.
Ama sen tekrardan seninle burada tartışıyoruz. Aynı şeyleri tekrar yapıyorsun. Diyorsun ki Kaan'la işte Nurullah böyle böyle yapmadı. Nurullah bu.
Ben ona örnek verdim.
Ya ben bunları duymak istemiyorum. Bana böyle örnekler veremezsin.
<coughs> Şu anda konuşamıyorum o konuyla alakalı.
Konuşalım. Daha önce de verdim bu örnekleri çok. Ben bundan sana defalarca rahatsız olduğumu söyledim. Sana ben neden rahatsız olduğumu söylesem sen tekrarlıyorsun. Ben nasıl inanacağım bir daha bunları tekrarlamayacağına?
Kaan'cığım ne istiyorsun?
Bak ben sana bir soru soruyorum.
Ben sana diyorum ki insanlar hata yapabiliyor. Bir daha olmayacak, anladın mı? Barışılırsa olmayacak bir daha. Şu anda sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun yani? Söyle. Sen ne istiyorsan söz onu yapalım.
Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Benim ne istediğim belli.
Ne?
<laughs> Çok tatlısınız. Kaan
Sinirden gülüyorum şu anda.
Efendim Seda abla.
diyor ki ben hatalarımı anladım diyor. Bir daha tekerrür etmeyecek diyor bu hatalar diyor.
Evet.
Seda abla şimdi ne istiyorsun diyor. O ne istiyorsa benim bir yanımda onu istiyor. Ben de bunu söylüyorum. Ama şöyle bir şey var.
E güzel o zaman, biz de size mutluluk diliyoruz.
Mutluluk diliyorsunuz da Seda abla işte yaşanmayacak bir daha aynı şeyler dedi. Defalarca yaşandı ve ben bundan çok korkuyorum.
Kaan öğrenecek ya. Öğrenecek be çocuğum. Sen de öğreteceksin. Ben de öğreteceğim. Biraz annesi öğretecek, biraz ablası öğretecek. Genç kız o.
Doğru söylüyorsunuz Seda abla da işte. Ben de yani
Bir yanın istiyor, öbür yanın ne diyor Kaan?
öbür yanım Uğur abiyi dinle diyor.
Be vallahi beni dinleme, kalbini dinle. Beni niye dinliyorsun? Ailelerinizi dinleyin, kalbinizi dinleyin.
Ya Uğur abi yani bir tarafım istiyor, bir tarafım kuşkulu aslında. Güvensizlikle ilgili.
Yine aynı şeyi yaşarsam diye.
Yoksa evet aynen öyle Seda abla.
Ya benim böyle bir insan olmadığımı kendisi daha iyi biliyor. Şu anda konuşmak için konuşuyor yani. Başka da hiçbir şey yok.
Böyle bir insan değildin de niye bunları yaptın bana?
Sinir havliyle oldu.
Bir daha ben de sana
Seni kaybedeceğim korkusu, ben sana söyleyeyim bunu yani. Seni kaybedeceğim diye bunlar oldu. Sen de bunu daha iyi bilenlerden birisin. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Fakat böyle yapışlarım bir yanım istiyor, bir yanım istemiyor.
istemiyor demiyorum.
Her zaman nettin ya. Şimdi de net ol, bugün de net ol.
Ben netim zaten.
Canım benim. Anladın mı?
Anladım.
En azından şunu anladık. Bir dahaki tartışmanızda yüz göz olunmadan bitecek.
Aynen. Yes of
Onu anladık. Kaan, ben de anladım onu.
İyi Seda abla yani öyle olacaksa yani tabii ki bir şey başlıyorsa bitmek için başlanmaz.
Dönün birbirinize sözler verin hadi.
Seda abla
Söz ver bana dön.
ben sana
Birbirinize sözler verin çocuğum.
tamam.
Söyle.
Ben sana söz veririm ama bir şartla.
He, ne ama?
Yani biz sonuçta bir evlilik yoluna çıktık, anladın mı?
Ne?
Kavga edebiliriz.
Evet.
Sen beni bir çırpıda silip atamazsın. Buna hakkın yok. Sen de bana bunun sözünü ver. Ben de sana her şekilde söz vereyim.
Ben seni zaten bir çırpıda silip atmadım.
Silip attın.
Atmadım. Ben mantıklı davranmayı seçtim. Anladın mı? Ben hala seni seviyorum. Bak ben buraya hiçbir zaman, bak burada herkes birbiriyle görüştü, ayrıldı.
Ona bakarsan Kaan.
Bir hafta sonra dedi ki ben sevmiyorum, istemiyorum. Ben hiçbir zaman öyle bir şey söylemedim. Ben her zaman sevgimin arkasında durdum. Solmaz'ı seviyorum, seviyorum. Bunu defalarca söyledim. Anladın mı? Silip atan insan sevmiyorum der geçer. Seda abla bile dün dedi ki net konuşamıyorsun dedi. Çünkü neden konuşamıyorum? Beynim istemiyor mantıksal olarak ama bir şeyler hissettiğim için o yüzden yani çelişkideymiş gibi yansıyor.
Evet, aynı duyguları yaşıyoruz çünkü. Gerçekten <laughs> aynı duyguları yaşıyoruz.
Şaşırırım zaten sen farklı duygu.
Bak şu an nasıl mutlu Solmaz bak.
Ben sinirden gülüyorum şu anda.
Tabii tabii.
Çok sinirli o bugün.
Neslihan nasıl mutlu seninki şu an? Yanında. Hah.
Evet Seda ablacığım, ben de çok sevindim. Biliyordum zaten böyle şeylerin olacağını.
Evet.
Çok güzel mutluluklar diliyorum. Güzelce konuşun. Öpüyorum sizi.
Evet söyle.
Yemeğe gönderin bunları, günah. Fransız Murat.
Şimdi tabii ki biz istiyoruz ki Kaan'la Solmaz'ın görüşmesi evliliğe gitsin ama ben açıkçası az önce Solmaz Hanım dedi ki ben söz veriyorum bundan sonra hata yapmayacağıma dedi. Ben açıkçası Solmaz'ın tekrar hata yapacağını ve tekrar birkaç gün sonra aynı durumlara tekrar düşeceklerini düşünüyorum.
Bak işte senin bunu söylemenin sebebi bu. Aslında biz 4 aydan beri hiç kavga etmiyoruz. Beni insanlara bu şekilde tanıtıyorsun. İnsanlar da bu şekilde konuşuyor.
Ben tanıtmıyorum.
Hayır hayır Solmaz.
Sen zannediyorlar ki biz seninle sürekli kavga ediyoruz yani.
Herkesin beyni var, gözü var.
Solmaz, Kaan'la
Bu ne
Tartışmayın.
alakalı söylemiyorum bunu.
böyle?
Bunu seninle alakalı söylüyorum. Çünkü neden?
Peki.
Murat'ın kendi şeyi bu, yorumu diyelim. Murat böyle düşünüyor.
Gerçekten bazen Solmaz seni tanıyamıyoruz. Bu da bazen görüşmeni bitirecek noktaya getiriyor.
Yapmayacağının sözlerini veriyordu. Biraz ikisi arasında konuşsunlar. Biz bir buluşturma için Güzel'i çağırıyoruz.
Bu gönül hasretin adresi, yağmaladı kaç tanesi. Sen mi yıkacaksın beni, sen mi? Soruyorum, giden mi suçlu, kalan mı? Yarimi cana sayan mı? Ben bu aşkın tacını senden geri alıyorum, senden geri alıyorum.
Şu kapıdan kim gelsin istiyorsun?
Kim geldi acaba? Kim geldi? Gürkan mı acaba? Anıl mı kim?
O değil de <laughs> Nazan Hoca yaka kaldım. Pat diye gitti orada. <laughs> Yerde kaldı orada yaka kaldım.
Olsun.
Boş ver.
Kim gelecek acaba kapıdan?
Kim gelsin istiyorsun? Reklamlardan sonra.
Reklamlardan sonra hep beraber göreceğiz. <laughs>